Sekonder infertilite neden yaşanıyor?
Sekonder infertilite doğurgan bir çiftin daha sonra doğuramaması halidir. Bu aslında kabaca baktığımızda spermi normal olan bir erkeğin spermin azalmasından ya da işte yumurtaları normal olan ve yumurtası olan bir kadının daha sonra yumurta gelişimi durması, yani menopoza yaklaşmasından kaynaklanabilir. İki başlık altında incelediğimizde diğer nedenlere gelince tüpleri tıkanabilir kadınların. Bunlar çikolata kisinden kaynaklanabilir ya da geçirilmiş enfeksiyondan kaynaklanabilir ya da cerrahi olarak işte sezaryen yapılıyor ya da başka bir türlü cerrahiden kaynaklanan sekellerden, yapışıklardan kaynaklanabilir. Bunun yanında rahim içine yapışıklık olabilir aslında. Bir kürtajdan ya da işte bir operasyondan olabilir. Bunun yanında uterusta yine miyom oluşabilir, rahim içini kapsayan ya da polip oluşabilir. Ya da tüpler bahsettiğim etmenlerin dışında cerrahi olarak bağlandığında da yine sekonder infertilite oluşabilir.
Teşekkür ederim.